Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek çok önemli bir konuya giriyoruz. Özellikle sizlerin çok sevdiği bir konu. Gerçekten borsada ciddi para kaybetmek istemiyorum ya da borsada şişmiş fiyat hareketlerine gelmek istemiyorum diyenlerin çok çok hoşuna gideceği bir video. Önceki videoda bahsettik. Çok dostumuz yorum yaptı. Daha çok örnek istedi. Biz de bu altın stratejiyi daha detaylı anlatıyoruz. Evet dostlarım, hepiniz duyuyorsunuz değil mi? Bir hisse var 10 kat gitti. Almaya korkuyorum. Neden almaya korkuyorsun? 10 kat gitti. Ya düşerse? O zaman neden bu 10 kat gitmiş hissenin peşinden gidiyorsun diyorum. O da diyor ki ya 10 kat daha giderse. Evet dostumuz haklı. Ama dostlar bu stratejiyi bilmezseniz böyle hisselerde %70 %80 paranızı kaybedebilirsiniz. Çok uzak değil. Yakın geçmişimize bakarsak daha 1-2 yıl öncesine çevremizde çoğu dostumuz %70 %80 zarar etti. Tabi borsa düştü ama bazıları %10 %20 düzeltme yaşarken bazıları %80 zarar etti ve onlara şunu söyleyeyim. O şişmiş hisseyi alanlar 5 yıl sonra da hissenin fiyatının tekrar kendini kurtaracağını bilmiyor. Ama %10 %20 düzeltme yaşayan dostlarım şunu biliyor. O şirket tekrar eski zirvelere gidecek. Neyse dostlarım, sizleri vaktinizi almadan hızlıca konuya girmek istiyorum. Bu stratejiyi bilirseniz dostlarım borsada kayba dur diyebilirsiniz. Biz hep ne diyoruz? Borsada başarının sırrı basit analizdir. Zor olan da basit analiz yapmaktır. O yüzden biz kanalımızda basit analizlerin peşindeyiz. Çünkü herkes muhasebe bilanço bilmez ama herkes okuma yazma bilir ve herkes bu stratejiyi kafasına yazarsa kimse zarar etmez ve sermaye piyasalarında hepimiz mutlu oluruz. Şimdi dostlarım hissenin fiyatı diyoruz. Hissenin fiyatı yükseldikçe PDDD oranının yükselmemesi lazım. Daha basitleştiriyorum. Yani hisse fiyatı dostlarım 10 kat artarsa PDDD oranı, yani piyasa değeri bölü defter değeri oranının 10 kat artmaması lazım. Bu altın bilgi dostlarım. Buna bakacağız. Çoğu hisse var dostlarım. Hissenin fiyatı 100x artmış. Evet, gerçek örneklere de bakacağız. Hissenin fiyatı 100 kat artmış. PDDD oranı 100x artsaydı kötüydü. Çünkü bakın bunu ısrarla söylüyorum. Hissenin fiyatı yükselecek, şişecek normal ama PDDD oranının şişmemesini istiyoruz. Doğru yükseliş şudur dostlarım. Hisse fiyatı artarken, yani bizim o al sat yaptığımız o gördüğümüz fiyat artarken PDDD oranının sabit kalması. Hadi sabit değil de 1-2 kat artması. Fiyatı 100x artmış hissenin. Eğer PDDD oranı 100x artarsa işte bu şişmiş bir fiyat hareketi. PDDD oranına bakıyorum 3 kat artmış. İşte bu gerçek örnekler var. Ben o zaman şunu derim. Bu hissenin fiyatı 100 kat gitmiş ama bu şişmiş bir fiyat hareketi değil. Ya da birileri laf olsun diye bu hisseyi almıyor. Ya da birileri art niyetli insanlar bu hisseyi alıp yükseltiyor, yükseltiyor, yükseltiyor. Sonra küçük yatırımcıya diyor ki bakın bu hisse yükseldi, daha da yükselecek diyor ve maalesef sosyal medyada satın aldığı insanlar sayesinde o hisseyi pazarlıyorlar ve biz küçük yatırımcı olarak da gidiyoruz, o hisseyi alıyoruz. O hisse sonra patır patır düşmeye yapıyor. İşte bu tekniği bilenler o numarayı yemeyecek. Hissenin fiyatı 100x arttı. PDD oranı 3x arttıysa işte tamam. Fiyat artmış ama PDD oranı şişmemiş. Yani gerçek bir yükseliş. Burada şişmiş fiyat hareketi yok. Bilmeyen dostlarımız için basitten söyleyeyim ha, bunları detay reklamımızı da yapalım. Dostlar biliyorsunuz bir borsa eğitim sitesi yaptık. Ne diyoruz? Eğitimin adresi net. Borsadanhisse.net. Evet, oraya giriyorsunuz. Temel analiz, teknik analiz. Yani şunu söylemem lazım. O kadar afaki ücretler duyuyorum ki biz çok çok uyguna, çok çok kaliteli hazır video serisini sizlere sunuyoruz. Hatta bu dostlarımız o videoyu izleye dursun. Siteye videolar gelmeye devam edecek. Yeni yeni stratejiler. Zaten onlarca strateji var. Yeni yeni stratejiler gelmeye başlayacak ve dostlar ara ara canlı yayınlar da yapacağız, konuşacağız. İlla bu hisse senedi fiyatı değil. Bireysel emeklilik üzerine de konuşabiliriz. Banka kredileri hakkında da konuşabiliriz. Her şey hakkında konuşacağız. Eğitim almayı düşünen dostlarım da gerçekten ciddi bir indirim var. Orayı değerlendirsinler. Muhakkak bastılar. Link nerede? Muhtemelen linki aşağı koyacağız. Neyse, reklamımızı yaptım. O zaman geçiyorum. PD dediğimiz dostlar, bakın bu PD var ya, bir lot hissenin fiyatı çarpı toplam lot. Yani o hissenin toplam hisse adedi. Bir hissenin fiyatı 10 TL ise herkes o hisseyi aldı. Herkes deli gibi aldı. Deli gibi aldı. O hissenin fiyatı 20 TL oluyor. Bakın piyasa değeri yükseldi. İşte piyasa değerini biz belirliyoruz. Biz doymadık. Halen o hisseye yükleniyoruz. O hissenin fiyatı 100 olursa 10 kat artıyor. Piyasa değeri 10 kat artmış oluyor. Tamam, hissenin fiyatının PD olduğunu, bununla birebir ilişkisi olduğunu söyledik. Çünkü hissenin fiyatı arttıkça PD artıyor. Birebir doğru ilişki bakın. Ama dostlar bir de bu PD bölü DD oranındaki DD nedir? Defter değeridir. Defter değeri ne? Öz kaynak, öz sermaye. Üçü de aynı. Ya Uğur, karışık muhasebe olaylarına girme. Öz sermaye, öz kaynak ya da bu defter değeri üçü de aynı diyorsun da bu ne? Bu dostlar hiç muhasebe bilgilerine ya da bilanço, finansal tablolar olayına girmeden şunu diyebilirim. Defter değeri dediğimiz dostlar birikmiş karlar diyebiliriz. Birebir birikmiş karlar demek değil. Kafanızı karıştırmamak için söylemiyorum ama siz kodlayın. Defter değeri demek, öz kaynak demek, öz sermaye demek şirketin birikmiş karları, kuruluşundan bugüne kadar birikmiş karlarıdır. PDDD oranına bakın. Bu PD'yi biz belirliyoruz. Biz alırsak hissenin fiyatı artıyor ve PD çıkıyor. Bakın hissenin fiyatı. Ama defter değeri dostlar, bütün Türkiye 90 milyon el ele tutuşsak, o hisseyi alsak o hissenin sadece fiyatı artar. Defter değeri, öz kaynağı artmaz. Çünkü neden? Çünkü bunun birikmiş karlar olduğunu biliyoruz. Biz istediğimiz kadar o hisseyi alalım. Hisse kar etmedikten sonra defter değeri artmaz. İşte dostlar hissenin fiyatı artarken, yani bu oranın yükselmesi demek PDDD'nin piyasa değeri yükselirken defter değerinin yükselmemesi demek. Yani biz alıyoruz ama şirket kar etmiyor, kar. İşte bu şişmiş fiyat hareketi oluyor. Fazla kafanızı karıştırmıyorum. Bunları dediğim gibi detaylı konuşuruz. Özellikle kursumuzu alan dostlarımızla. Çünkü burada 12-13 dakikamız var. Verimli kullanmak istiyorum. Çünkü YouTube'un raconu 12-13 dakikaydı.
Hemen hızlıca gerçek örnekler üzerine geçiyorum. Buradaki anlatacağım hisselerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Hiçbirinde pozisyonum da yok. Tamamen amacım finansal okuryazarlığa katkı olmak. Onu da baştan belirteyim. Şimdi dostlarım Türk Hava Yolları'nı açtım. Şimdi dostlarım 10 TL hissenin fiyatı, şu anki fiyatı 280 lira. 10 TL'den 280'e çıkan bir hisse. Yani dostlar 28 kat artmış. 28 kat artmış ama ben neye bakacağım? Bu şişmiş bir fiyat hareketi mi? Ha bu arada Türk Hava Yolları fiyatı ne olur? Şu an hiçbir tahminim yok. Burada benim anlattığım konuyu lütfen dikkatli dinleyin. Fiyatın deftere oranı dediğim oranı açıyorum. Bu fiyatın deftere dediğim oran dostlar, bu PDDD oranını fiyatın grafiğin altına ekliyor bizim yerimize. Bakın alta PDDD'yi ekledim. PD bölü DD oranı ekledim. Şimdi bakıyorum. Bakın hissenin fiyatı 28 kat artmış. Dostlar bakıyorum piyasa değeri defter değerine. Bakın buraydı 0.30'muş. 0.30 0.40. Hadi 0.50 diyelim. Yani piyasa defter değeri o zaman şişmemiş. Yani afaki böyle 15-20 değilmiş. 0.5'miş. Dostlar günümüze baktığımda halen 0.55. Yani PDDD oranı hiç değişmemiş. Fiyat 28 kat gitmiş ama PDDD oranı 28 kat gitmemiş. 10 kat gitmemiş. Eğer gitseydi o zaman şunu diyebilirim. Türk Hava Yolları fiyatı arttı ama öz kaynağı, öz sermaye birikmiş karları büyümedi. O yüzden bu şişmiş fiyat hareketi diyebilirdim. Ama Türk Hava Yolları 28 kat artarken PDDD oranı sabit. Aa ne kadar güzel. Bir de hemen hızlıca kötü bir örneğe bakayım dostlarım. Bu arada bu hisseleri ben de size anlatmak için hızlıca buldum. O yüzden bilgim yok. Şu anki fiyat hareketi ne olur ne bitmiş, ben onlarla ilgilenmeyeceğim. Aman lütfen ona dikkat edelim. Şimdi dostlar bakın bir hisse daha buldum. Bu da maalesef kötü bir örnek. Bunu alan dostlarımız maalesef %70 %80 zarar ettiler. 1 milyon TL para yatıranların aradan 2 yıl geçmesine rağmen 100-150 bin parası var. Şu an arşa çıksın önemli değil. Oradaki borsanın psikolojik maliyetine katlanamayan binlerce insan oldu. Belki binlerce insan lanet etti. Hissesini sattı gitti. Hisseyi sattıktan sonra isterse o hisse arşa gitsin. Böyle hisselerde böyle insanlarda sabır bırakmaz. Şimdi dostlarım bakıyorum 0.20'den dostlarım buraya zirveye çıksın. 7 TL'ye çıksın 0.20'den buraya yazmıştım. 35 kat artmış. 2 yıllık bir zaman diliminde aynı Türk Hava Yolları gibi hiçbir fark yok. Piyasa değeri defter değerine bakalım dostlarım. Şuralarda biraz daha 0.30'lardan dostlarım. Evet burada bakın aynı yerde 0.30'muş. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.39'muş. Buraya geldiğinde dostlarım 10-11 lira olmuş. 11 lira. 36x artmış. Türk Hava Yolları'nda ne olmuştu? Hissenin fiyatı örnek veriyorum dostlar 25 kat artarken piyasa değeri defter değeri aynı seviyelerdeydi. Hadi 1-2 2x artsın. Ama dostlar bu örneğe bakıyorum. Fiyat 35 kat artmış 2 yıl içinde. Ama dostlar piyasa değeri defter değeri de maalesef 35x artarken burada 35x artmış. Yani dostlarım fiyatı artmış ama PDDD oran da şişmiş. Buradan bu hisseyi alan 8 liradan alan 1 liraya düşmüş hisse.
Ha burada çıkmış, ben şu an bununla ilgilenmiyorum. Paranın zaman maliyeti hakkında konuşuyorum. Bakın burada düşünsenize dostlarım, 1 milyon para yatırdınız. Dişinizden tırnağınızdan arttırdığınız bir para. Şu stratejiyi bilmediğinizden dolayı o 1 milyonunuz aradan 2 yıl geçti. Bakın 2023'ten 2025'e kadar. Ya 2 yıl sonra 1 milyon paranızı yatırdınız. 2 yıl sonra para 100 bin lira. Yani enflasyonda hesaba katarsak siz o 2 milyonu çoktan kaybettiniz. Uçtu gitti. Cebinizden 1 milyon daha çıkarıp verdiniz borsaya. Ha bundan sonra zaten insanın bu yatay süreçte sabrı kalmıyor. Borsaya lanet ediyor, çıkıyor gidiyor. Zaten hisse böyle hisseleri genel lanet edip sattıktan sonra hisse bir ufak tefek tekrar gitmeye başlıyor falan fişman. Türk Hava Yolları'na bakalım dostlarım. Bakın Türk Hava Yolları'nda dostlar borsa düştüğünde tamam bu da düştü. 300'lerdeydi. Şu an fiyatı halen 288. Aslında şunu fark etmeniz lazım. Böyle geldi. İki hisse de dikine çıktı yani. Parabolik bir artış yaşadı. Böyle çıktı. O kötü örnek böyle düştü. Ama fiyatını sindire sindire, yani piyasa değeri, defter değerini şişirmeden çıkan hisse böyle düşmedi. Bakın Türk Hava Yolları ne yaptı dostlarım? Geldi, borsa çıktı çıktı. Borsa gitmediği zamanlar ya da borsanın iyi olmadığı zamanlarda yataya bağladı, biraz aşağı gitti. Ama diğer kötü hisse hop böyle gitti. Çünkü neden? Şişmiş fiyat olan hisseler böyle çıkar, böyle düşer. Ama fiyatını sindiren hisseler böyle çıkar, böyle gider. Bir örneğe daha bakmak istiyorum. Bu örnek de en azından uç örnekleri veriyorum ki kafanıza kazınsın. Dostlarım hemen hızlıca söylüyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Finansal okuryazarlığa katkı, lütfen hazır alışmayalım. Bakın dostlarım, hatta şuradan bakalım, düz olsun. Hissenin fiyatı 10 TL'ymiş Türk Traktör'ün. Günümüze geldiğimizde 600 TL. 10 TL'den 600 TL 60x. Fiyatı dostlar 60 kat artmış. Şimdi hemen herkes bu videoyu izleyenler şunu diyecek. Fiyat 60 kat artmış ama PDD'de 60 kat artmış mı? 40 kat artmış mı? Eğer artmışsa sıkıntı diyecekti. Hemen dostlar geliyoruz, bakıyoruz. Burada PDD'de 2,5, günümüze geldiğimizde dostlar 5. Yani fiyatı 60 kat artmış ama PDDD oranı kaç kat artmış dostlarım? Sadece ve sadece 2 kat artmış. İşte burada bu mantaliteyi anladınız dostlarım. Daha bir ton örnek var ama video uzun oldu. O yüzden bu örneği de anlatmak istedim. Burada mantaliteyi anladınız. Bu stratejileri anlattım dostlarım. Bu arada kendi reklamımızı yapmakta mahsur yok. Teknik analiz de öğrenmek lazım. Bir de şunu söyleyeyim dostlar, hissenin fiyatı çıkıyor ama ben böyle hisseyi alamaz mıyım? Alabilirsiniz. Şişmiş bir fiyat hareketi yani şudur. Bir balon şişer ama o balonu siz de elinizde tutabilirsiniz. Ta ki o balonun patlaması gerektiği yerde bırakmasını da bilmek lazım. İşte biz buna teknik analiz diyoruz. Teknik analizde iz süren stop. Yani hisse yükselirken yükselirken siz de onunla beraber yükseleceksiniz. Hisse aşağı indi mi siz hop herkesten önce çıkacaksınız. Bu da teknik analizin konusu. Sitemizdeki eğitim setimizde, kampanya olan eğitim setimizde teknik analizde anlatıyoruz. Gerçekten uygun fiyata her dostum finansal okuryazar olabilir. Her dostum temel analiz, teknik analizi basit bir şekilde öğrenebilir. Link aşağıda dostlarım, görüşmek üzere.